bin dokuz yüz kırklı yıllarda Nazım Hikmet'e yapılan yanlış uygulamaları bugün iki bin yirmi beş yılında başka Nazım Hikmetlere yapılıyor. Hadi Özışık. Yurt dışında, yurt dışında bir sürü, bir sürü, ya bir sürü demeyeyim de bildiğimiz birkaç tane gazeteci arkadaşımız yurt dışında yaşamak zorunda kalıyor.
Yazıklar olsun. Kim var? FETÖ'cüler var.
Türkiye'de
Ya Allah
Kim
FETÖ'cüler değil,
aşkına.
var?
FETÖ'cüler değil, FETÖ'cüler değil.
Kim var Şaban? Kim?
FETÖ'cülerin dışında kim var?
İsim ver.
FETÖ'cüler değil.
İsim ver.
Konuştuğunuz bir şey bence düşünerek konuşun.
De ki şu, şu gazeteci
Söyleyeyim.
Kendiniz
sürgünde de.
Söyleyeyim.
Ya
düşüyorsunuz bakın buraya.
Hayır, söyleyeyim. Erk Acerer ve Can Dündar.
Erk Acerer.
tabii.
Erk Acerer de Can Dündar da haindir kardeşim.
Can Dündar,
Ya.
Bak,
Can Dündar niye kaçtı?
İkisi de haindir.
Bir saniye.
çok, çok haksızlık yapıyorsun.
Türkiye'nin aleyhinde konuşan herkes haindir benim nazarımda.
Çok haksız, çok haksızlık yapıyorsun. Mahkeme kararı olmadan hiç kimseye hain filan diyemezsin.
Ya bırak Allah, mahkeme kararı Can Dündar'la ilgili verilmedi mi?
Arkadaşlar yok diyemezsin hayır. Ya
Can
Diyemezsin Hadi Özışık.
diyemezsin öyle.
Dündar'la ilgili mahkeme kararı yok.
Bak sana da yakışmıyor Hadi Özışık, sana da yakışmıyor. Yakışmıyor arkadaşım, yapma.
FETÖ'cülerin yüzde sekseniyle işbirliği halinde olan iki kişiden bahsediyor.
Hayır. Kim FETÖ'cülerle işbirliği?
Ya bırak Allah'ın, Erk Acerer dediğin kişiye bak ya.
Kim FETÖ'cüler? Neye göre FETÖ'cülerle işbirliği? Allah aşkına.
Kimi savunuyorsun sen ya?
Şimdi bak, bak burada burada Şaban Sevinç müsaade eder misin?
FETÖ'cülerle işbirliği, FETÖ'cülerle işbirliği, FETÖ'cülerle
Savunduğun kişiye bak ya.
Bir dakika Hadi Özışık, bak Hadi Özışık burada çizgi, bak çizgi, çizgi nasıl bir şey biliyor musun?
işbirliği yapanların nerede olduğunu sen daha iyi biliyorsun. Bir. İkincisi, iki.
Kardeşim Türkiye niye gelmiyor?
Türkiye'de bugün, Türkiye'de bugün, Türkiye'de bu, bir dakika, Türkiye'de bugün, şimdi Nazım Hikmet örneği veriyorsun, ta kırklı yıllardan, ta kırklı yıllardan Nazım Hikmet örneği veriyorsun.
Suçlu değilse Türkiye niye gelmiyor? Ya Türkiye giriş yasağı mı var? Türkiye giriş yasağı mı var? Ben soruyorum sana.
Ya Türkiye'de bugün
Sözünü ettiğin şahısların Türkiye giriş
Vatandaşlar çıkardılar bildiğim kadarıyla ya.
seçilmiş, seçilmiş milletvekili, seçilmiş milletvekili hapiste, e, Can Atalay, Hatay milletvekili
Türkiye giriş yasağı mı var?
Ya konuyu değiştirme şimdi.
cezaevinde.
Konuyu değiştirme,
Konuyu
Zafer
doğru söylüyor.
değiştirme.
Konuyu değiştirme.
Partisi, Zafer Partisi Genel Başkanı, Zafer Partisi
Konuyu değiştirme.
Neden
Genel
Şaban Sevinç.
Türkiye'ye gelmiyor?
Başkanı Ümit Özdağ, Zafer
Kendi kendine düşüyorsun.
Neden sen yurt dışında
Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ
Kendi kendine
değilsin de?
hapiste.
düşüyorsun.
Neden Necdet Saraç muhalif
FETÖ'den, FETÖ'den,
Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nu elinizde
olmasına rağmen yurt dışında değil kardeşim? Yapma.
Şimdi
Senin
iktidar, iktidar,
FETÖ'den
savunduğun adam,
iktidar fırsat
soruşturma
savunduğun
bulsa
arkadaşlar ama bu, ya
adam.
Ekrem
geçiren bir kişiyi
böyle bir tartışma
İmamoğlu'nu hapse
burada
yok.
atacak.
savunma.
Hayır.
Ya hukuksuzluk diyorsunuz, kırk,
Ya ben de devreye girerim bakın böyle.
FETÖ'den, FETÖ'den soruşturma geçiren bir kişi, yurt dışına kaçan bir kişiyi burada savunma.
kırklı yılları diyorsunuz. iki bin yirmi beş yılında hukuksuzluğun dikalası yapılıyor.
Peki.
Arkadaş savunduğun adam yanlış adam.
Hadi Özışık, bunları niye görmüyorsun?
Bak Necdet Saraç muhalif, sen muhalifsin. Niye yurt dışında değilsiniz?
Şimdi bak.
Allah Allah.
Niye burada özgürce
Ya ne alakası var?
Yurt dışı.
konuşuyorsunuz da onlar niye
Ne alakası var?
Şimdi bak
yurt dışında kardeşim?
Ne alakası
şöyle bir şey.
Niye yurt dışında?
var kardeşim? Ne
Müsaade eder misin?
Niye
Ya
alakası var?
ülkesine gelmiyor?
bağırma ya, bağırma ya. Ba Hadi Özışık
Sürgün mü?
Hadi Özışık biraz
bağırma lütfen ya.
Yasaklı mı?
sakin.
Bağırma lütfen.
Hukuk haksız bir şekilde
Hadi Özışık.
Yapma böyle
cezaevine
Hadi
Bağırma
şeyler ya.
Özışık.
lütfen.
girmemişsin, yurt dışına gitmiş.
Necdet bak,
Ya
Tamam, ben
bak
arkadaşlar bak
onaylamıyorum.
Erk
Ben
bir dakika ya.
Acerer dediğin, Erk,
onayladığım anlamına gelmiyor.
Biraz
Ben onayladığım
Erk
sakinleşebilir miyiz?
anlamına gelmiyor.
Acerer dediğin,
Efendim?
Sizin için demiyorum. Biraz
Ama gerçekten
Erk Acerer dediğin vatan
sakinleşebilir miyiz?
ama bak
Bir dakika, bir
haini
yöntemi bak iyi
dakika.
Cevheri Güven'le
olmuyor ama böyle değil. Bak ben de bağırırım
Türkiye'de,
beraber her gün ülkenin aleyhine propaganda
yani.
bir dakika
Hadi Özışık
yapıyor.
kardeşim, bir dakika.
biraz
Türkiye'de
Cevher Güven, Cevheri Güven'i denilen şerefsizin arkadaşı ya.
sakinleşebilir miyiz? Hadi